Merhabalar, ben gözlem odasında derlenmede çalışıyorum. Ee, bizim ha- ameliyattan çıkan hastalarımız geliyor ve biz bir, bir süreçte takip ediyoruz. Ee, hastalarımız geldikten sonra bir saat biz vitallerine bakıyoruz, ağrıları, bulantıları ya da başka rahatsızlıklarını hızlı bir şekilde halletmeye çalışıyoruz. Ondan sonra odalarına gönder gönderiyoruz. Ben bir süredir bu şekilde olduğum için hastaları kendim çok yakın gördüm. Mehmet Ali Bey'in yüzlerce hastası aynı şekilde olduğu için hem ona çok güvendim, hem onu kendimi teslim etmek için hiç tereddüt duymadım. O yüzden de gittik konuştuk. Sağ olsun kendisi çok kibar olduğu için hemen geldi, e, testlerimi yaptırdı. Bugün de endoskopimi oldum. Gördüğünüz gibi gayet iyiyim. Ondan sonra da Allah kısmet ederse salı günü de ameliyatım var. Ameliyattan beklentilerim şu şekilde. Aslında e, oldum olası yirmi iki yirmi üç yaşındayım. Her zaman kilolu ve yapılı bir kızdım. O yüzden artık kendimi hem aynada baktığımda zayıf görmek hem de sağlıklı gör- görmek istiyorum. Mehmet Ali Bey'in de zaten en önemli e, konuda bulunduğu şey sağlıklı olmak. Zayıf olmak evet bir şekilde olunabilir ama sağlıklı olmak bizim için daha önemli diyor. O yüzden onların da e, devamlı şekilde benimle konuşması ve motive etmesiyle birlikte bu ameliyata karar verdim. Yazın düğünüm var inşallah. <laughs> Gelinlikli giydiğimde de hem sağlıklı bir şekilde hem de zayıf bir şekilde Mehmet Ali Bey sayesinde güzel günler geçireceğime inanıyorum. Şimdi haftaya salı ameliyat oluyorum. dokuz ay bir sürecimiz, dokuz ay bir sürecimiz var. Son ana kalacak. Çünkü bu süreç hem çok kilo verebileceğim bir süreç hem de hem sağlıklı olup devamlı olacağı için gelinliğimi son ana bırakıp önceliklerim hem sağlıklı olup hem de bu diyetlere uymak olacak. Ameliyat için çok heyecanlıyım. Neler olacağını hep birlikte göreceğiz. Bu süreci hep birlikte ben de çok merak ediyorum. O yüzden hepinize görüşmek üzere.
Babayla öpüştük. Nişanlı elinden tutuyor. Gelin gelin asansöre kadar. Janset'im nasılsın?
İyiyim, heyecanlıyım.
Ya bak böyle Ahmet'i indirdik. Üç yıl önce.
Öyle mi?
Aa, İşte böyle güzel sonuç bekliyoruz inşallah.
İyi bari.
Geliyoruz aşkım. Yeni bir hayata.
Dikkat et kendine.
Aa, canım.
Heyecan.
Hoş bulduk.
Tebrik ederim.
Ay, sen uyutacaksın.
Evet.
Ya mis gibi uyut lütfen, itinayla. Bye bye. Allah'a emanet ol. Bekliyoruz. Bye bye.